İyileştirme mi var burada gençler? Kendi kendini iyileştiriyorsun lan sen burada. <laughs> Heyecan yaptı ya. Abi bu haritada da bu katil korkunç gerçekten. Samara çok tercih edilmeyen katillerin arasında ama doğru ve stratejik bir şekilde oynarsanız bence çok etkili ve oynaması çok keyifli katillerden birisi. Güzel bir avantaj dilimi deneyeceğiz şimdi birlikte. Oyuna geçmeden önce size avantajlarımı, eklentilerimi ve yapacağım stratejiyi anlatacağım. Daha sonrasında oyuna geçeceğiz. Eğer maça geçmek isteyen olursa da zaman damgasından direkt maça geçebilir. Onları iyileşmeye zorlayacak bir avantaj dizilimi yap. Görünmez oluyoruz ya, bir anda televizyonlardan çıkıyoruz. Maçı kaybedebilirler. Çok risk alacaklar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak eklentilerimize başlayalım. İlk eklentimiz kuyu suyu. Bu avantaj biliyorsunuz Samara görmez olduktan sonra belli aralıklarla görünüyor. Ve dehşet alanı olmuyor. Sadece bir sesi, müziği oluyor kendine has. Bu görmezlikten çıktıktan sonra normalde 1 saniye daha tespit edilemez durum devam ediyor. Bu 2 saniye daha ekliyor. Yani görmezlikten çıkıyoruz. 3 saniye tespit edilemez durumumuz devam ediyor. Yani önümüzdeki ışık yok. Bir de glitchleniyor ya karakter. Bozuluyor. Yani dümdüz oynayarak aslında kısa özete mind game yapıyorsunuz. Yani düz oynuyorsunuz. Kurban anlayamıyor. Acaba diğer taraftan mı geliyor? Oradan mı geliyor? Çünkü hem kısayız hem 3 saniye tespit edilemez durumumuz devam ediyor. Çok güzel, çok güçlü bir eklenti. İkinci eklentimiz halka resmi. Bu hükümlü kurbanlar onları diğer iyileştiren kurbanları hükümlü yapıyor. Yani hükümlü olduğu zaman biliyorsunuz direkt bir şekilde <coughs> televizyona kaseti takmak zorunda ki yükler boşalsın. Bu da televizyonla etkileşimini arttırıyor kurbanın. Onlara zaman kaybettiriyor. Jeneratörden kalkıyorlar. Hızlı bir şekilde yapamayacaklar. Birbirlerine hüküm yayacaklar. Güzel bir eklenti. Birbirlerini iyileştirmek zorundalar. Çünkü arkadaşlar kanlı kasap koydum. Bunu biliyorsunuz. Ağır yaralı ve kan kaybı durumu etkisi yol açıyor vurduğumuz zaman kurbana. %20 daha yavaş iyileştirecekler kendilerini ve yere daha sık kan bırakacaklar ki onları tespit etmemiz daha kolay olacak. Kendilerini yavaş iyileştirecekler. Birinci avantajımız bu. İkinci avantajımız Franklin aldım. Bu aslında <clears throat> lobide değiştirebilir. Çünkü artık kurbanlar biliyorsunuz iyileşmek çok zor olduğu için ilk yardım çantasıyla oyuna giriyorlar. Kurbana vuruyorum. Direkt bir şekilde elindeki eşya yere düşüyor. Ve belli bir süre almazsa o eşya sıfırlanıyor arkadaşlar. Hiç kullanamıyor. Çok güzel bir eklenti çünkü ilk yardım çantasıyla birbirlerini iyileştirmelerini istemiyorum. Normal bir şekilde iyileşsinler. Yavaş iyileşsinler. Böyle hükümleri yaysınlar birbirlerini. Virüslesinler. Diğer avantajımız bu. Üçüncü avantajımız saklanacak yer yok. Bu mükemmel gidiyor. Jeneratöre vuruyoruz. 24 metre yakında kim varsa jeneratörün haresini görüyorum. Bir de görmez bir şekilde vuracağım ya. Zaten beni göremiyor. Saklanacaklar sağa sola. Herhangi jeneratörü geri geriletecek bir Avantajım yok. Aslında onunla birlikte kombin ettiğinizde daha etkili oluyor. Ama sorun yok. Yaralı olacaklar ya zaten. Çok işimize yarayacak. Müthiş gidiyor bu. Çoğu katile gittiği gibi bu katil de çok iyi gidiyor. Sinsi bir şekilde yaklaşacağız. Son avantajımız nüfus arkadaşlar. Bu her bir kurbanın kancaya asışımızda bir nişan kazanıyoruz. En fazla 10 adet kazanabiliyoruz. Bir kurbanın kancaya astığımızda 30 saniyeliğine bu avantaj etkinleşiyor. Her nişan için kurbanların iyileştirme hızını %5 düşürüyor. Çok güzel. Mesela 5 nişan olacak bu %25. %20 de kanlı kasaptan %45 daha yavaş iyileşecekler. Sürekli birilerini kancaya asacağım. Sürekli nişan kazanacağım. Sürekli 30 saniye bonusu etkin olacak. Birbirlerini çok yavaş iyileştirecekler. Mükemmel yani, nefes aldırmayacağım. Biraz jeneratörler başta hızlı olacak. Bu dizilimde oyunda ne kadar hızlı başlarsam, yani oyun başlangıcını ne kadar hızlı yaparsam kazanma olasılığım o kadar yüksek. Çok hızlı bir şekilde birisini bulup, güzel de bir harita gelmesi lazım. Çok hızlı şekilde birisini bulup hemen yaralamaya başlayacağım. Herkesi yaralamak zorundayım ki yaptığım dizilimin anlamı olsun. Darlayacağım onları. Göreceksiniz zaten. Güzel, keyifli bir avantaj dizilimi olacağını düşünüyorum. Birbirlerine de yayacaklar ya. Bakalım neler olacak. Eklentiyle destekledim. Birbirlerine hem hükümlü yapacaklar, hem televizyonlara koşacaklar, hem birbirlerini eleştirecekler. Bakalım o süre zarfında jeneratörü kim yapacak? Biz mi yapacağız? Videoyu izledikten sonra dizilimle ilgili düşüncelerinizi muhakkak yorumlar kısmına yazın. Mesela şu olmasa bu olsa daha iyi olurdu. Nasıl, beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Bunu merak ediyorum. Geri dönüş mutlaka yapın arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Ve tedavi merkezindeyiz. Mükemmel bir harita. Burada güzel bir şekilde çok avantajlı olduğumuz o harita. Elime Franklin'i aldım ya. Şimdi şey gelmedi. Eşyayla girmediler arkadaşlar. Normalde bunu almasam 3 tane falan 4 tane medkit oluyor. Ama belli olmaz. Medkit çıkarabilirler, o yüzden Franklin her zaman lazım. Çok hızlı bulmam gerekiyor. Çünkü kapatmadığımız için hiçbir şeyi. Güzel. Tanesini bulduk bile. Harika. Şöyle gidelim. Düşürmedi. Oo, çok güzel kaçtı oradan. Süperdi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyi. Atlamaması lazım pencereden. Allah kahretsin, pencere buradaymış. Balans mı gitti? Abi. Çok güzel kaçtı. Çok süper kaçtı, yemin ediyorum. Çok hızlı yakalayabileceğimiz bir Meg'di, biliyor musun o? Şey, Fang'ti pardon. Merhaba. Fark etmedi, yine yakaladım gibi. Güçlü paleti düşürdü. Aha. Abi. İnanılmaz, bir dakika onu yakalamam lazım ya. Mutlaka yakalamam gerekiyor bunu. Tamam, çekirge bir zıpladı, iki zıpladı. <laughs> Yakalandı sonunda. İnanılmaz kaçtı bizden ya namussuz. Gel bakalım.
İçeride kanca var mı? Var. Güzel. Buna vururuz. Çok vakit kaybettik ya. Güzel. Saklanacak yer yok. Neredesin? Hiçbir yerde yok. Şimdi şuraya bakacağım. Sonra şuradaki televizyona ışınlanacağım. Telefon diyordum. Seni serseri sen. İşte bu uzun sürdüğü için bu jeneratörü kaybettim şu an. Aslında bunu kaybetmemem gerekiyordu. Feng orada atladı atladı. Balansını kullandı. Yukarıda bir şeyler yaşandı. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu yüzden yeşil eklenti. Çünkü 2 saniye daha tespit edilemez durumumuz devam ediyor. Orada kendi kendine... Ya dümdüz oynadım. Yandaki dümdüz oynadım, mind game sandı onu. Seni terbiyesiz fare. Arkadaşlar herkese vurmam lazım bu arada. Bir dakika lan, burası çıkmaz sokak. <laughs> Bir dakika, yerleri karıştırdık. Herkese vurmam lazım. Buna da vuracağım. Sonra geri döneceğim. O jeneratör çünkü yapmak isteyecekler. Görüyor musun? Yapmak istiyor. Tekrar çıkıyorum. Tamam. O jeneratöre dokundu mu giderken? Şimdi ona da vuracağım. Zarına da vurduktan sonra olayı bitiriyoruz arkadaşlar. Zarına da vuralım. Güzel, birbirinizi sıkıştırın orada. Kıvrağını kötü kullandırttı. Teşekkürler. Tamam. O eşyayı bırak bakalım. Kırmızı anahtar buldum. Bu anahtarla girmemişti çünkü. Şimdi o jeneratörü biraz daha geri tutacağız. Oraya gideceğim çünkü onu bitirmek isteyebilirler. Bitirdiler bile. Buraya geri dönmemiz gerekiyordu ya. Neyse, bu jeneratörü feda ettik ama. Olsun. Güzel güzel. Şu an hepsinin yaralı olması benim için önemli. Göz makyajı güzelmiş bu arada. Asalım. Bakalım neler olacak. Başta Feng'i yakalamamız biraz uzun sürdüğü için bu yüzden kaybettik bu jenleri. O da gitti. Hızlı bitiyor. Tamam. Jeneratörü bitirdikten sonra bir de orada iyileşmeye çalışmaları yok mu? Güzel. O olmaz, o kadar da değil. Güzel. Şimdi bir tane daha asacağım. Diğer avantajımız da 4 nişan olacak. Kanlı kasap da var. Birbirlerini biraz iyileştirmeye çalışmaları lazım. Yaralı girmemeleri lazım jeneratöre. Nerede kurtardılar? Büyük ihtimalle yine kanca altında iyileşecekler. Birisi iyileşti bile. Sen şok yapıyorsun. Güzel. Şu an jende kimse yok. Tahmin ettiğim kadarıyla. Bunun ikinci asılışı biraz hızlı acele etmemiz gerekiyor. Yoksa kaybedeceğiz gibi maçı. Arka tarafa gittiler. İyileşmek için yanlış bir yer söyleyeyim size. Çok yanlış bir yer iyileşmek için. Çok çok yanlış bir yer hem de.
Güzel. Tamam. Biraz yavaşlattık onları. Şu arkadaşı alalım öncelikle. Zarina bakalım. Onu kurtaracak mı? Kurtarmak zorunda, güzel. Onu kurtardı. Nişanlar da toplanıyor ya. Şimdi nerede kurtardığını gördüm. Hemen oraya gideceğim. İnşallah onu iyileştirmeye çalışır. Şu an yaralı devam ederlerse kazanabilirler ama iyileştirirlerse ben kazanırım. Güzel. Şöyle görmez olalım. Önüne çıkabilirsek çok iyi olacak. Bakalım iyileştiriyor mu? İyileştirmiş Zarina. Bu da alır iti. Kıvrak var değil mi bunda? Hemen oraya geri dönüyorum. Yaralı kişileri hemen. Güçlü paletler ya. Bunda çok büyük ihtimalle şey var. Fırsat penceresi var bu arada. Merhaba. Ben geldim. Abi çok da kötü. Ah! Auto aim. Auto aim şanssızlığı. Adamı kurtaramadılar. Güzel. Abi çok kötü yerde kaldım. İki can kaldı. Tamam, anahtar yine bende. Gel bakalım. Şu an biraz jeneratörleri devreye atalım çünkü jeneratörlere girişebilirler bu arada. Onu söyleyeyim sana. Onu kurtaramadılar mı? Güzel. Güzel güzel. Bunun ilk asışı. Hemen jenleri devreye atalım. Hop, bir tanesi burada galiba. Saklanacak yer yok. Hadi sen de çalış. Bitireyim oyunu. Çalışmadı maalesef. Aha, burada çalıştı. Nasıl ya? Nasıl fırladı bir anda burada? Görüyorum. Abi çok güzel avantaj ya. Bu yüzden aldım işte bu avantajı. Bu avantajı bu yüzden aldım arkadaşlar. Onu yaptırmam bu arada. Öyle bir şey yok. Al bakalım. Yaralı oynamak zorundalar. Tanesi de burada. Hemen jeneratöre geri döneceğim. Güzel, bu dönmüş. Info vermiş olabilirler çünkü. Müthiş ya. Bu harita var ya, en avantajlı olduğumuz haritalardan bir tanesi.
Şunu yapıyor olabilirler. Bakalım. Tamam, o da olmuyor. Güzel. 3 bir de şurada cam var. Ona bakalım. Aha, arkada bir fail bir şeyler oldu galiba. Bir iyileştirme mi var burada gençler? Kendi kendini iyileştiriyorsun lan sen burada. <laughs> Heyecan yaptı ya. Abi bu haritada da bu katil korkunç gerçekten. Bir Feng kaldı ya. O Feng biraz yılan biliyor musun? İkinci asılışı. Güzel. Bu kapağı salabilir arkadaşına. Ah, o da saldı bu arada. Bunu yapıyormuş o. Hadi saklanacak yer yok. Çıkartmadı. Peki dolapta olma ihtimali var mı bunun? Saklanacak yer yok çünkü böyle dodge'luyorlar biliyor musunuz? Dolaba giriyorlar. Ki güzel bir taktik bence de. Ah, kaçtı. Onu da D koymuş zaten be. Neyse. Güzeldi güzeldi. Franklin. Aa, bu son anda almış eline anahtarı. Lobide yoktu çünkü. Güzel alet çantası. Franklin aslında değiştirebilirdim. Hani medkit'le girmesinler diye şey yaptık da. Oo, direnç varmış bunlarda yalnız. İki kişide direnç varmış. Bak, içindeki güç almış. Çünkü artık içindeki güç kullanıyorlar. Gece nöbeti Adre. Güzeldi. GG. Haritanın da avantajını kullanarak güzel bir şekilde galibiyetimizi aldık. Bu avantajı mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor. Özellikle bu harita dahil atarsanız şansınız daha da yükselir. Çok sağ olun. Bu sıralar katil fazla oynamıyoruz. YouTube özel videolar olarak devam edecek. Canlı yayınlara da katılın. Twitch TV/Yavuz yazdığınız zaman canlı yayınlara da gelebiliyorsunuz. Çok güzel maçları, bazen çok mükemmel maçlar oluyor. Onu YouTube'a atıyorum. Yayından alıp biliyorsunuz. Ama YouTube özel videoları devam edecek. Çok teşekkür ederim. Ekranda çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.